Tekrar hoş geldiniz. Çok güçlü bir ekran kartınız olabilir. Fakat eski sürücüler veya üst üste yüklenmiş birkaç sürücünün kalıntıları sistem performansı düşürebilir. Bunun için öncelikle sürücüleri en temiz şekilde kaldırmanız ve daha sonra yeni sürücüyü yüklemeniz gerekir. Güvenli mod nasıl açılır ve sürücü nasıl temiz şekilde kaldırılır? Bu videomuzda buna detaylıca değineceğiz. Daha sonraki videomuzda ise sürücü indirmeyi ve yüklemeyi birlikte göreceğiz. Evet, şimdi sürücümüzü güvenli modu açarak kaldıralım. Daha sonraki adımlara geçelim. D D U programını bilgisayarımıza indirmek için video açıklamasında daha fazla göstere tuşup uygun bağlantıya tuşluyoruz. Hemen zaten uygulama bilgisayarımıza inmek için hazır olacak. Herhangi bir konum seçiyoruz. Masaüstü veya indirilenler klasörü olabilir. Sol alt köşede hemen indiğini görüyoruz programımızın. Klasörde göster seçeneğiyle ulaşıyoruz ve üzerinde sağ tuşa basıp ayıklıyoruz. Yani buraya ayıkla seçeneğiyle sıkıştırılmış klasörden programımızı çıkartıyoruz. Evet, burada tümünü ayıkla seçeneğiyle işleme devam ediyoruz. Ee, sizin WinRAR veya yedi zip isimli, e, farklı programlar yüklemeniz gerekebilir. Yine linkleri alt açıklamaya bırakırım. Oradan hemen indirebilirsiniz. Programımızı kurulur hale getirene kadar burada ayıklama işlemine devam ediyoruz. Programı indirdiğiniz konuma göre tek seferde bu ayıklama işlemini bitirebilirsiniz de. Ben burada birkaç kez ayıklamak zorunda kaldım. Fakat sonuç olarak üzerine sağ tuşladığımızda yönetici haklarıyla çalıştır seçeneği çıkana kadar ayıklama işlemine devam ediyoruz. Burada bazı uyarılar var. Bunları onaylıyoruz ve bu pencereleri kapatıyoruz. Bu küçük pencere ise aslında işin en kritik noktası. Yani güvenli modda sürücüleri en temiz şekilde kaldırabilirsiniz uyarısı geldi. Biz de öyle yapıyoruz zaten. Hemen güvenli modumuzu açalım ve en temiz şekilde eski sürücümüzü kaldıralım. Arama satırını açıyoruz. Msconfig yazıyoruz. Sistem konfigürasyona giriyoruz. Burada ön yükleme seçeneğini açıyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz güvenli ön yükleme seçeneğine tuşluyoruz ve en az seçeneği de zaten aktif olacak. Ve buradan uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Böylece bilgisayarımızda yeniden başlat seçeneğiyle Güvenli ön yükleme başlıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi görüntü kalitesi düşük. Köşelerde gördüğümüz güvenli mod yazısıyla zaten artık güvenli modun içinde olduğumuzu gördük. Uygulamamızı yine üzerinde sağ tuşa basarak yönetici haklarıyla çalıştırdık. Burada ses kartı, ekran kartı seçeneğini yapıyoruz. Ve Nvidia ekran kartım olduğu için ben Nvidia'yı seçiyorum. Size bir A M D veya Intel ekran kartı olabilir. Bunu kasanızın yan kapağını açarak ekran kartı üzerinden okuyabilirsiniz veya sistem özelliklerinden tabii ki kolaylıkla görebilirsiniz. Temizledikten sonra yeniden başlat seçeneği tavsiye edilmiş ki biz de zaten böyle yaparak en güvenli şekilde eski sürücü yazılımını tamamen kaldırıyoruz. Türkçe'de ise yine buradan dil seçeneklerinden Türkçeyi ayarlayabilirsiniz. Her şeyimiz hazır. Şimdi temizledikten sonra yeniden başlat seçeneğine tuşluyoruz. Şu anda video kamera çekimine geçiş yaptım ben ve işlemlerin tamamen bitmesini bekliyoruz. Şu anda evet, ekran kartımızın sürücüsü kaldırıldı, temizlendi ve bilgisayarımız yeniden başlatılıyor. Ekran kartı sürücüsü yüklerken hatalarla karşılaşıyorsak bu işlem çok büyük ihtimalle çözüm olacaktır. Çünkü eski sürücüye ait kalıntılar sistemi yanıltabiliyor. Gördüğünüz gibi şu anda sürücümüz kaldırıldı. Güvenli modda bilgisayarımız yeniden başladı. Windows ayarlarından tekrar e, güvenli mod ayarımızı standart ayara çevirmemiz gerekiyor. Şu anda bilgisayarımız yeni sürücü için hazır. Sürücümüzü e, indirip veya indirdiysek hemen yükleyebiliriz. Bilgisayarımızın normal şekilde açılması gibi ilk yaptığımız işlemleri şimdi geri alıyoruz. Buradaki kutucuğu boşaltıp uygula deyip tamam diyoruz. Daha sonra yeniden başlat ile işlemi bitiriyoruz. Hoşça kalın. Windows sistem videoları ve birçok ürün inceleme videolarını kanalımda bulabilir. İ harfine tuşlayıp diğer videolara geçiş yapabilirsiniz. Kanalımızı sevdiyseniz hemen abone olabilir. Yeni videolardan haberdar olmak için zil simgesine tuşlayıp aktif yapabilirsiniz.